Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada Gökberk Demirci'nin fan sayfaları tarafından onun bir fotoğrafı paylaşılmış ve arkadaşlar, bu ise sosyal medyada çok konuşulmuş. Başka bir arkadaşımı diyelim, hayranımı diyelim, onunla çekilmiş bir samimi fotoğraf ve Özge Yağız'ı ne çabuk unuttun diye paylaşım yapmışlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu fotoğraf restorandan çekilmiş bir fotoğraf ve Özge Yağız restoranda samimi bir fotoğrafını paylaşmış ve şunları söylüyorlar arkadaşlar. Özge Yağız'ı unuttuğunu ve bu aşkın bitmesine Gökberk Demirci'nin neden olmasını söylüyorlar. Arkadaşlar, kötüye yazmayalım. Arkadaşı bir yakını olabilir. Gökberk Demirci fan sayfalarından birinde paylaşılmış. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.